Selam, Podcast Gündem kanalımıza hoş geldin. Bugün senin için masaya yatırdığımız konu, Fenerbahçe As Başkanı Acun Ilıcalı'nın Ekol T V ve N T V Spor'a yaptığı o çok konuşulan açıklamalar.
Evet, bayağı ses getirdi gerçekten de.
Aynen. Kendisi hem popüler bir isim hem de kulübün önemli bir yöneticisi biliyorsun. Bu konuşmalarda neler öne çıkmış, hangi konulara değinmiş gel birlikte bakalım biraz.
Tabii.
Amacımız hani bu demeçlerin ardındaki ana fikirleri ve Ilıcalı'nın perspektifini senin için biraz daha netleştirmek. Hazırsan başlayalım mı?
Başlayalım.
İlk olarak e, şu meşhur Osimhen transferi iddiası var. Bayağı konuşuldu bu. Ilıcalı ne diyor bu konuda?
Ya o konuda tavrı çok net. Diyor ki Osimhen bize hiç teklif edilmedi. Yani biz de haliyle reddetmedik diyor.
Hmm.
Bu iddiaların e, şey kasıtlı olarak üretildiğini savunuyor hatta. Ekim ve Kasım aylarında da aynı cevabı verdiğini vurguluyor. Bu hem Ekol T V'de hem N T V Spor'da geçti.
Yani bir yalan üretim merkezi iması var sanki.
Aynen öyle. İlginç olan bir söylentinin nasıl bu kadar ısrarla gündemde tutulabildiği ve yönetimin buna neden bu kadar sert tepki gösterdiği aslında.
Anladım.
Söylentilere karşı net bir duruş var. Peki kulüp içindeki diğer konulara geçelim. Şu seçim tartışmaları, imza toplama meselesi, orada nasıl bir duruşu var?
Evet, orada biraz daha eleştirel yaklaşıyor diyebiliriz.
İmza toplamanın demokratik bir hak olduğunu kabul ediyor ama.
Tamam.
Ama Fenerbahçe için doğru bir yöntem olmadığını düşünüyor. Yani yüzde yirmi imza ile seçime gitme yolunun açılmasının gelecekte her başarısızlık sonrası benzer durumları tetikleyebileceğini söylüyor.
Yani bir istikrarsızlık endişesi mi var?
Kesinlikle. Bunun kulüp tarihinde bir ilk olacağını ve istikrarı bozabileceğini savunuyor. Hele ki üç yıllık seçilmiş bir yönetimin daha ilk yılında bu yola başvurulmasını eleştiriyor. Fenerbahçe'ye yakışmaz gibi bir ifadesi de var.
Yani demokratik hak kullanımı ile kulüp istikrarı arasındaki o hassas dengeye işaret ediyor anladığım kadarıyla.
Tam olarak öyle.
Peki konuşmalarında sadece kulüp içi değil, dışarısı da var. Medya ve sosyal medya eleştirileri. Kendisi de eski bir medya mensubu olduğu için ilginç geldi bana. Bugünkü durumu nasıl görüyor?
Kendi muhabirlik dönemini cennet gibi tanımlıyor. Hani şimdiki durumu çok farklı buluyor.
Nasıl farklı?
Özellikle sosyal medyada işte etkileşim almak için veya paralı gruplar dediği yapılar aracılığıyla bilinçli olarak yalan, iftira, provokasyon yapıldığını iddia ediyor.
Paralı gruplar ifadesi de dikkat çekici.
Evet, oldukça sert bir ifade ve bu eleştiriyi sadece dışarıya değil, Fenerbahçe içinden bazı isimlere de yöneltiyor. İşte kişisel husumetler, Ee, Ali Koç karşıtlığı veya sırf daha fazla izlenme uğruna kulübe zarar verildiğini söylüyor.
Hmm.
Hatta yönetimin gece gündüz çalıştığını ama karşılarındaki bazı kesimlerin namuslu olmadığını bile söylüyor. Ali Koç'un mali konudaki katkısına da değiniyor tabii. Borç yükü için hani altı yüz milyon dolar iddiasına karşı üç yüzdense bile diyor sıfıra yaklaştırdıklarını ve başkanın cebinden para verdiğini ekliyor.
Oldukça keskin ifadeler kullanmış gerçekten. Peki biraz saha içine dönelim. Hakemler konusu. Yabancı hakemler ve V A R kullanımı hakkında ne düşünüyor?
Yabancı hakemlerin gelmesiyle tartışmaların azaldığını söylüyor. Özellikle o offside'ımsılar bitti diyor kendi ifadesiyle.
Offside'ımsı. İlginç tabir.
Evet. Sezonun ilk yarısında ciddi hakem hataları olduğunu ve bunun kendilerine en az sekiz puana mal olduğunu iddia ediyor. Hatta yabancı hakemlerin de geriye dönük bakınca bunu teyit ettiğini belirtiyor.
Yani sezon başından beri olsalardı lig farklı olurdu mu demek istiyor.
Aynen öyle. O imayı yapıyor. N T V Spor yayınında da altını çizmişti bunun.
Anlıyorum. Peki, gelecek planları, transferler konusunda neler söyledi? Yeni sezona dair mesajları var mı?
Geleceğe dair bayağı iddialı konuştuğunu söyleyebiliriz. Mourinho'yu getirdik, istediği oyuncuları aldık diyerek bir özgüven mesajı veriyor.
Mevcut durumdan memnun yani.
Öyle görünüyor. Ama bununla yetinmeyeceklerini, kadroyu daha da güçlendireceklerini, üç dört önemli isimle temas halinde olduklarını da ekliyor.
Yeni isimler yolda diyorsun.
Öyle anlaşılıyor. Bir de ilginç bir çıkışı var. Ocak transferleri için o zaman herkes alkışladı diyor. Şimdiki eleştirilere ise yine sert bir dille namussuzluk diyor.
Zamanlamaya dikkat çekiyor yani.
Evet, kendi hayat felsefesinin başarısızlıkları başarıya çevirmek olduğunu söyleyerek de bu gelecek planlarını bir nevi kişisel motivasyonuyla birleştiriyor.
Gördüğün gibi Acun Ilıcalı'nın açıklamaları bayağı geniş bir yelpazede. Yani öne çıkanlar ne oldu dersek, söylentilere karşı net bir duruş, kulüp içi muhalefet yöntemlerine eleştirel bir bakış.
Medya ve sosyal medyadaki ona göre yıpratıcı unsurlara sert bir tepki, yönetimin icraatlarına, özellikle finansal ve transfer konularına sahip çıkma.
Ni tabii gelecek için iddialı hedefler. Oldukça kapsamlı gerçekten.
Kesinlikle. Tüm bu açıklamalar ışığında belki de sona şu soruyu bırakmak lazım. Böylesine büyük bir camiayı yönetirken saha sonuçları, mali beklentiler, o medya baskısı, iç muhalefet, tüm bunlar arasındaki dengeyi kurmak sence ne kadar mümkün?
Zor bir soru.
Yani bu dinamikler yöneticilerin kararlarını ve hatta bu tür sert söylemlerini nasıl şekillendiriyor olabilir, üzerine düşünmeye değer bence.
Kesinlikle üzerine düşünülecek bir konu. Bu derinlemesini incelememiz şimdilik bu kadar. Bizi dinlediğin için teşekkürler.
Evet, teşekkürler. Podcast gündemi takip etmeyi ve abone olmayı unutma. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.